Eh, ne derler ziyade olsun bu derler. Bizi çok iyi ağırladınız Kenan Bey, çok teşekkür ederiz. Ama dediğiniz gibi artık iş konuşmanın zamanı geldi galiba. Çünkü eğer elmaslarımızı siz taşımayacaksanız... ...başka birini bulmamız gerekiyor. Şayet başka birini bulursanız. Bence Kenan Bey çok haklı. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Kenan Bey bizim bu iş için size ihtiyacımız var. Kabul. Güzel. Ancak bir şartım var. Kabul. Çok güzel. Çünkü... ...Zeyrin Hanım... ...elmasları tek başına getirecek. Tekne... ...güneş doğarken... ...demir alacak. Ve Zehrin Hanım... ...bütün gece... ...benimle... <laughs> Bir saniye, komik, komik bir şey yok. Bir bitirmesini bekleyelim Kenan Bey. Buyurun. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadardı. <laughs> o zaman ben... Seni... Hayır, hayır. Ee, o zaman biz size <laughs> bu teklifinizi düşüneceğiz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşürüz, görüşeceğiz. Hakan. Zevrin Hanım. Teknede görüşürüz. <laughs> ya, i̇ki çift yap edelim. içimde kaldı. Bu ben hiç çay <laughs> bulacağım. <Mahvedim>. Rezil, rezil. <gülüyor> <Mahvedim>. <gülüyor> bak ya! Herife bak benim yanımda, benim karıma ettiği teklife bak. Ne karısı be, ne karısı? Manyak mısın sen? O bilmiyor ama. Allah Allah ya, görevin içine ediyordun oğlum, delirdin mi ya? Adama bak ya, zengin diyor, parasıyla her satın alacağını oh. zannediyor. Hadi. Şu hale bak ya. Adamın içinden kıskanç bir maço çıktı. Tamam ya, tamam. Tamam, bitti. Bitmiştir. Müdürle konuş. Ya sen bir de buraya tek başına gelmeye kalkıyordun. Sen buraya tek gelsen bu herif sana ne yapar biliyor musun? Bitti. Tamam, Efkan müdürle konuşuyorum. Bu görev senin için bitmiştir artık. Sana ne ya? Ay, sana ne? yapıyorsun Delirtiyorsun çünkü. Esra. Ne Esra? Ne oluyor sana ya? Sen iyi misin Esra? Bak bir tuhafsın. Değilim, sinirlendiriyorsun çünkü. Ya bırak şimdi, ben sinirlendirmeden önce de sen bütün gün iyi değilsin. Neyin var senin ya? <laughs> Madem görüyorsun, sinirlendiğimi niye üstüme geliyorsun? Ya ha tamam, o cebiliyetsiz kocan iki laf etti, seni tepen onlar attı değil mi? Tamam, karar senin kararın, beden senin neyse o lafın doğrusu. Ama bu iş senin, benim ve Efkan müdürün işi. Kafanı toplaman lazım. <laughs> biliyorum, biliyorum. <laughs> Biliyorum. Ağlayacak mısın daha? Ağlayacağım sür. Ör. <laughs>